Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoda mandibular kırıklarla ilgili çıkmış sorulara beraber bakacağız. 2012'de mandibulada kapalı redüksiyon endikasyonu diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Bu soruya şıklara geçmeden önce şöyle kapalı ve açık yaklaşım nedir onlara beraber bakalım. Kapalı yaklaşımda arkadaşlarım herhangi bir şekilde flap kaldırılmıyor, net bir şekilde görülmüyor. Dışarıdan eksternal olarak yapılan fiksasyondur. Açık yaklaşımda flap kaldırılıyor, kırık hatları düzgün bir şekilde görülüyor ve arkadaşlar internal fiksasyon yapılıyor. Kapalı yaklaşımın endikasyonlarına bakalım arkadaşlar. Yer değiştirmemiş iyi kırıklarda kullanılıyor. İyi kırık dediğimiz kas çekişlerine karşı fragmanların birbirinden ayrılmaması arkadaşlar. Ağır şekilde parçalanmış kırıklarda çok fazla fragman olduğu için eğer biz açarsak bunların bir kısmı nekroze olabilir. O yüzden kapalı yaklaşımı tercih ediyoruz. Atrofik dişsiz mandibula genelde yaşlı bireylerde bulunuyor. Yaşlı bireylerde arkadaşlarım beslenme daha düşüktür. Dens bir kemik vardır. Aynı zamanda dişli mandibulada inferior alveolar arterle beslenme sağlanırken dişsiz mandibulada perios ve kas ataşmanlarıyla beslenme sağlanıyor. Yani kısaca arkadaşlar beslenmesi kötü olduğu için ve iyileşme potansiyeli de yaşlı hastada zor olduğu için sistemik hastalıklar da olabiliyor bazen iyileşmeyi geciktiren. Bu durumdan bundan dolayı arkadaşlarım kapalı yaklaşım tercih ediyoruz. Açık yaklaşım tercih etmiyoruz. Kırığı örten yumuşak doku kaybında yine beslenmeyle ilgili bir problem oluşturacağından dolayı kapalı yaklaşım tercih ediyoruz. Arkadaşlar çocuklarda diş tomurcukları olduğu için aynı zamanda beslenmesi de iyi olduğu için biz bunlarda kapalı yaklaşımı tercih ediyoruz. Kondil kırıklarında ilk tercihimiz kapalı yaklaşım ama bazı durumlarda açık yaklaşım tercih edebiliyoruz. Birazdan başka bir soruda ona da bakacağız arkadaşlar. Ama ilk tercihimiz genellikle kapalı yaklaşım olacak. Arkadaşlar hastalarda bazı sistemik hastalıklar olabilir. Bunlar kemiğin iyileşmesini geciktirebilir. Bazı durumlara sebep olabilirler. O yüzden biz bunlarda açık yaklaşım tercih ediyoruz. Yer değiştirmiş kötü kırıklar olabilir. Bunlar da fragmanlar birbirinden ayrılıyor arkadaşlarım kas çekişiyle beraber. Medial kasın mediale doğru çekmesiyle beraber fragman ayrılabilir. Böyle durumlarda biz açık yaklaşım tercih ediyoruz ki kırık hattını iyi bir şekilde görelim ve iyi bir şekilde fikse edelim. Multiple yüz kırıklarında multiple kırıklar varsa arkadaşlar mandibulada kırıklar olabilir, orta yüzde kırıklar olabilir. Bunlar birlikte olabilir. Multiple kırıklarda biz arkadaşlarım açık yaklaşım tercih ediyoruz. Bazen de hasta kapalı yaklaşıma elverişli olabilir, kırık hatları iyi olabilir. Birçok durumda elverişliyken gecikmiş bir durum vardır. Yani hastanın fragmanlar arasında, kırık fragmanlar arasında yumuşak doku birikmiştir. Bu sebeple arkadaşlar biz onu açıp yumuşak dokuyu iyi bir şekilde alarak tedaviyi bitirmemiz gerekebilir. O da açık yaklaşım endikasyonudur. Yanlış kaynama ve kaynamama durumlarında da yine biz açık yaklaşım tercih ederiz. Gelelim soruya. Hangisi mandibulada kapalı redüksiyon endikasyonudur? Orta yüz ve mandibula kırıklarının birlikte görülmesi. Multiple kırıklarda açık yaklaşım tercih ediyorduk. Maksillomandibular fiksasyon yapılamayan mental retarde hasta. Bu hastalarda Arkadaşlarım kapalı yaklaşım tolere edemediği için açık yaklaşım daha uygundur. Kırık hatta belirgin enfeksiyon bulunduğu durumlarda bu bölge açık yaklaşım yapmak enfeksiyon olduğu için endike değildir. Yani cerrahi endike değildir. O yüzden biz arkadaşlar ilk öncelikle burada kapalı yaklaşımı tercih ediyoruz. Mandibulada kondil ve başka bir bölgede kırık varsa yine multiple kırıklarda açık yaklaşımda, kırığın yer değiştirdiği ve stabil olmadığı durumlarda ne yapıyorduk? Açık yaklaşımı tercih ediyorduk. Cevabımız Ceyhan. Hangi kasın kondil kırıklarında kondil başına etkisi daha fazladır? Yani hangisi kondil başına tutunur arkadaşlar? Tabii ki lateral pterygoid olacak cevabımız. Kondil kırıkları ile hangisi doğrudur? Hangi durumlarda kondil kırıklarında açık redüksiyon yapıyoruz? Eğer uygun stabil bir oklüzyon sağlayamıyorsa, hastanın fonksiyonel çenesini uygun bir şekilde kullanamaması, orta kraniyal fossada perforasyonu olabilir arkadaşlar. Çünkü glenoid fossa çok ince bir yapı. Orada perforasyon olduğunda orta kraniyal fossaya geçebilir arkadaşlar. Bu da kondil kırıklarında açık redüksiyon endikasyonudur. O bölgede yabancı cisim olabilir. O bölgede ekstra kapsüler dislokasyon olabilir. Bu durumlarda biz açık redüksiyonu tercih ediyoruz. Hasta mental retarde olabilir. Yani kapalı redüksiyonu tolere edemeyebilir. Bilateral kondil kırığı olabilir ve bu stabil olmayan bir oklüzyonla beraber görüldüğünde açık redüksiyonu tercih ediyoruz. Hastada deplase kondil kırığı vardır ve internal maksiller fiksasyonu uygun değildir arkadaşlar. Bu tür durumlarda biz açık redüksiyon uyguluyoruz. Şimdi beraber soruya bakalım. Kondil kırıkları ilgili hangisi doğrudur? Mandibulada başka bir kırıkla beraber görülen kondil kırıklarına açık redüksiyon uygulanır. Evet, doğru arkadaşlar. Biz multiple kırıklarda açık redüksiyon uyguluyoruz. Deplase olan ve uygun oklüzyon sağlanamadığı durumlarda kapalı redüksiyon, hayır arkadaşlar, açık redüksiyon uygulanır. Kapalı değil. Hastanın bir şikayeti yoksa tedaviye gerek yoktur. Elbette böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Hastada kırık varsa eğer bu deplase ise bazen açık veya kapalı tedavi yaklaşımları olabilir. Biz bu tedavi yaklaşımlarını uygulamamız gerekiyor. Bu soru zaten baştan yanlış. Kraniyal fossaya deplase olmuş kırıklarda açık redüksiyon uygulanmaz. Hayır arkadaşlar, kraniyal fossaya deplase olmuşsa açık redüksiyon uygulanır. Bu da yanlış. Kapalı redüksiyon süresi 4 haftadan uzun tutulmalı. Uzun tutulmamalı. Uzun tutulursa fibroz olur, ankiloz olabilir. Birçok komplikasyon gerçekleşebilir. Yani cevabımız Adana olacak. Kondil kırık redüksiyonu ile ilgili hangisi yanlıştır? Stabil oklüzyon sağlandığı durumlarda kapalı redüksiyon tercih edilebilir arkadaşlar. Evet, doğru. Her durumda açık redüksiyon daha sağlıklı sonuç verir. Hayır arkadaşlar. Bizim ilk tercihimiz genellikle kapalı redüksiyondur. Bunların endikasyon ve kontraindikasyonları vardır. Kapalı redüksiyon daha sağlıklı sonuçlar verir. Atrofik mandibulada ilk tedavi seçeneği açık redüksiyon değildir. Çünkü beslenmesi kötü bir mandibula vardır. O yüzden bizim ilk tedavi seçeneğimiz her zaman kapalıdır arkadaşlar. Açık değildir. Cevabımız C. Diğerlerine bakalım. Yabancı cisim varlığı kesin açık redüksiyon endikasyonudur. O bölgede yabancı cisim bırakamayacağımız için endikasyonumuz açıktır arkadaşlar. Ekstra kapsüler dislokasyon yoksa kapalı redüksiyon değerlendirmelidir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Hangisi açık redüksiyon ve rigid fiksasyon endikasyonudur? Çocuklarda görülen yeşil ağaç kırığı. Yeşil ağaç kırığı tamamlanmamış bir kırıktır arkadaşlar. Hasta takip edilir. Fiksasyon yapılmaz. Deplase olmuş ve stabil olmayan kondil kırıklarında biz arkadaşlarım Açık redüksiyonu uyguluyoruz. Stabil oklüzyon sağlandığı kırıklarda kapalı redüksiyondur arkadaşlar. Atrofik dişsiz mandibulaya sahip yaşlı hastalarda ilk tercihimiz her zaman kapalıdır. Çünkü beslenemeyen bir mandibula ve yaşlı hastamız var. Cerrahi tolere edemeyebilir. Ağır şekilde parçalanmış kırıklarda arkadaşlarım kırık açıldığı zaman o bölgede nekroze olabilir bazı yapılar, beslenmeleri kötü olduğu için. Burada da yine beslenme ile ilgili bir problemimiz olduğu için biz burada da kapalı yaklaşımı tercih ediyoruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Kondil kırıkları ilgili hangisi doğrudur arkadaşlar? Arkadaşlar kondil kırıklarına bu görsel üzerinden bakacağız. Bunlar önemli bilgiler, soru olarak karşınıza gelebilir. Kondil kırıkları arkadaşlar eğer tek tarafta olduysa bu bölgede, yani olan tarafta ipsilateraldir arkadaş bu. İpsilateral tarafta bir erken temas olur. Kontralateral yani karşı tarafta kama şeklinde bir open bite oldu arkadaşlar. Aynı zamanda burada arkadaşlarım ramus boyu kısaldığı için burada bir ipsilateral retrognati de görülebilir. Yani ne dedik? İpsilateral prematür temas vardır. Erken temas. Hasta kırık olduğu için tamamen bir interküspasyon yapamaz. Yani tüm dişlerini aynı anda ısıramaz arkadaşlar. Kontralateral kama şeklinde open bite'dan bahsettik. İpsilateral laterognati olur. Yani burada ne oldu arkadaşlarım? Kondil kırıldığı için hastanın çenesi bir miktar buraya doğru hareket eder. Burada çünkü ramus boyu kısaldı. Gelelim bilateral kırıklarda. Arkadaşlarım bilateral kırıklarda ne olacak? Hastada iki taraflı olduğu için mandibular retrognati görülebilir. Aynı zamanda posteriorda erken temas olacağı için hastada bir open bite görülür. Anterior open bite görülür, mandibular retrognati görülür. Çünkü ramus boyu kısaldı. Mandibula kasların etkisiyle beraber arkaya doğru hareket eder. Şimdi soruya bakalım. Kondil kırıkları ilgili hangisi doğrudur? Unilateral kırıklarda ipsilateral açık kapanış vardır. Arkadaşlarım tek taraflı kırıklarda aynı tarafta değil kontralateralde, yani karşı tarafta açık kapanış vardır. Aynı tarafta erken temas vardır. Bilateral kırıklarda anterior derin kapanış yoktur. Anterior açık kapanış vardır arkadaşlar. Genellikle ipsilateral retrüzyon görülür. Bu doğru arkadaşlar. Ne dedik? Aynı tarafta ramus boyu kısaldığı için bir miktar retrognati görülebilir. Unilateral kırıklarda sağlam tarafta açık kapanış görülür. Bu da doğru arkadaşlarım. Unilateral kırıklarda sağlam tarafta açık kapanış görülür arkadaşlar. Bu da doğru. Bilateral kırıklarda mandibular prognati görülür. Hayır arkadaşlar, mandibular retrognati görülür. Bu soruda bir hata olmuş. İki tane doğru cevabımız var arkadaşlar. Hangisinde kırık görünme ihtimali daha azdır? Bunun cevabı koronoid prosestir arkadaşlar. Bunu ezber bir bilgi olarak bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar isterseniz anatomik olarak kırık sınıflandırmasına bir daha bakalım. Angulus dediğimiz açıdır arkadaşlar. Mandibulanın açısıdır, tam köşesidir. Angulus genelde gömülü 3. molarlarla ilgili kırıklardır arkadaşlar.
Simfiz kırıkları, kondil kırıkları genelde çocuklarda görünür. Kırıkların çoğu genellikle gerilim bölgesinde görülürken tek bir kırık çeşidi var arkadaşlarım. O da kompresyon bölgesinde görülüyor. Yani kompresyona bağlı gelişiyor. Kondil kırıklarıdır arkadaşlar bunlarda. Gövde kırıkları genellikle atrofik mandibulada görülüyor. Ramus kırıkları, alveolar kemik kırıkları ve en az da koronoid kemik kırığı görülür arkadaşlar. Oran olarak. Hangisinde kırık görme ihtimali daha azdır dedik. O da koronoid prosestir.